Ya inanabiliyor musun? İnsan inanamıyor ya. Ama internette çok araştırdım. Amerika'da, Avrupa'da, Türkiye'de. Ne bileyim bırak kafasındaki kurşunu, kafasında kalemle yaşayan bile varmış. Düşünsene.
Düşünemiyorum vallahi. Bir saattir nefes almadan konuştuğun için ambale oldum.
Ya ben sadece Korkut için bir şeyler yapmak istiyorum. Zaten tedavileri falan da araştırıyorum. Birkaç doktorla görüşeceğim bakalım.
Ya sen hala çok aşıksın bu adama, o kadar belli ki. Canını yakmış, kalbini, gururunu kırmış, hiç umurunda değil. Yine de aşıksın.
Ben de ona çok kötü şeyler yaptım ama o zaman bilmiyordum. Durum farklıydı. Yani benden nefret etsin, beni sevmesin ama mutlu olsun, yaşasın istiyorum artık.
Korkut arabayı durdurur musun?
Ne oldu şimdi?
Ben ineyim, sen rahat rahat konuş. Kız eski sevgilin sonuçta, meraklanmasın.
Eda arıyor.
Korkut bari yalan söyleme. Eda seni niye arasın? Yalan söyleyeceksen de Emine arıyor falan de bari.
Efendim Eda.
Hah Korkut, iyi ki açtın telefonu. Senin durumunla ilgili çok önemli şeyler öğrendim.
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Birkaç doktorun telefonunu aldım ben. İyi bir cerrahla bu işten kurtulabilirsin.
Ceylan mı? Ha, yanımda yanımda tabii. Duymamıştır, telefonu vereyim.
Ya Korkut. Korkut bir dakika.
Efendim Eda.
Ceylan ne haber? İyi misin? Merak ettim seni.
İyiyim. Duymadım galiba. Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Bir özür falan da mı yok?
Tamam yani bir iki bir kere hata yaptım. İş var mı hemen ya?